Avusturyalıların beklediği gibi penaltıyla değerlendirdi. Rıdvan ikinci gol şansını Sancho vuruyor ve gol. Karşılaşmanın 81. dakikasında 3-2 yapıyor.
Orta Rıza'dan kafa vuruşu, top ağlara gidiyor, gol! Nefis bir gol! Rıdvan'ın attığı golle 1-0 öne geçiyoruz değerli seyirciler. Oğuz, Rıdvan hareketli, Oğuz. Oğuz bıraktı Rıdvan'a, offside yok. Rıdvan gole gidiyor ve gol! Türkiye 2, Avusturya 0.
Rıdvan. Önünde Mavridis. Rıdvan normal şartlarda süratli geçer onu ceza sahasında ve hakem Kökler penaltı. Ve penaltı, açık bir penaltı değerli seyirciler. Çok güzel Rıdvan. Hadi Rıdvan. Soldan ceza sahasına açmayandan fazla ortaya. Şut pozisyonu, şut ve gol! Gol! Oğuz topu ağlara gönderiyor ama Oğuz kadar Rıdvan'ı da öpmek lazım.
Bir kontratak Fenerbahçe rakip kalede gol tehlikesi yakalayabilir. Aykut, Rıdvan. Rıdvan gole gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya. Rıdvan ona bir çaba. Yerde penaltı.
Osman kapıyor. Rıdvan. Zalat kalesini terk etti. Ceza alanı içinde yapılan bir müdahale ve Coşkun Kutay penaltı noktasını işaret ediyor.
Galatasaray 3, Fenerbahçe 1 topla buluşan Rıdvan. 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 Ceza sahasına girdi Rıdvan. Ortaya çıkartıyor. Gol pozisyonu ve gol. Hasan'ın attığı golle durum 3-2 oldu. Hakan ve Rıdvan. Semih girdi araya. Aykut. Şimdi Rıdvan. Orta pozisyonu orta. Hasan vuruyor ve gol. Hasan vuruyor ve gol.
Turan. Oğuz. Rıdvan büyük savaştan sıyrılsa tehlikeli olur, topu ağlara gönderiyor. Karşılaşmanın 31. dakikası Rıdvan'ın golü ve Fenerbahçe İstanbul Fenerbahçe stadında Galatasaray karşısında tek gollü üstünlüğü yakalıyor.
İstediği pası alıyor, birebir yakalıyor rakibini ve Turan'a o kadar güzel bir pas veriyor ki Turan'a sadece golü
Bir ara pas.
Bazı insanlar vardır, yüreğini koyar ortaya. Bazı insanlar vardır, tek bir sözü bile yeter yeri yerinden oynatmaya. Bazı insanlar vardır, hiç konuşmasa bile bir hareketi bedeldir dünyaya. Büyük Kaptan Bülent Korkmaz. Her şeyiyle, sahadaki enerjisiyle, saha dışındaki beyefendiliğiyle Türk futbolunun mihenk taşlarından biri. Taşıdığı şanlı sarı kırmızılı bayrağı yıllarca kaptan olarak sarı kırmızılı formayı terinin son damlasına kadar terletir. Elbette 1996-2000 yılları arasında teknik direktör Fatih Terim önderliğinde 4 sene üst üste yaşanan şampiyonluğun en büyük mimarlarından biri de her maça takımının önünde alnı açık, başı dik olarak kaptan olarak çıkan Bülent Korkmaz'dır. Finalde öyle bir an vardır ki hatırlayanların hala gözlerini yaşartır. 0-0 sona eren 90 dakika sonrası mücadele uzatmalara kalmış. Uzatmaların ilk devresinde büyük usta Jorge Hagi, İspanyol hakem Lopez Nieto'nun gösterdiği kırmızı kartla oyun alanı dışına yollanmış ve umutlar son 15 dakikaya kalmıştır. O sırada uzatmaların ikinci devresi başlamadan önce fedakar kaptan tüm özverisiyle çıkık olan omzuna tedavi uygulatır ve maça öyle devam eder. O tarihinin en çok kupa kaldıran kaptanıdır Bülent Korkmaz. Tam 28 kupa onun ellerinde zirveye yükselir. Fakat o bu heyecanda yalnız olmadığını bilir ve kazanılan tüm kupaları takım arkadaşlarıyla birlikte kaldırır her daim.
Sadece Galatasaray'ın değil, milli takımın da yıllarca kaptanlığını üstlenir Bülent Korkmaz. Ay yıldızlı formayı gururla taşır üzerinde her seferinde.